9 Ekim Abdullah Öcalan'ın Suriye'den sınır dışı edilişinin yıl dönümüydü. Aynı günlerde Kobani çatışmaları da 10. yıl dönümünde hatırlandı. Bu iki olay Türkiye'de Kürt sorununun seyrini değiştiren iki dönüm noktası olarak tarihe geçti. Şimdi yine aynı tarihte bir başka politika değişikliğinden söz ediliyor. Bu kez adres Suriye ya da Kobani değil, Ankara. Üst üste gelen bir seri işaret, hükümetin Kürt sorununda bir siyaset değişikliğine hazırlandığının ipuçlarını veriyor. Büyüyen ekonomik kriz, düşen oy grafiği, yükselen tansiyon karşısında sarayın önünde iki seçenek vardı. Baskıyı artırmak ya da ipleri gevşetmek. Tercihin ikinciden yana olacağına dair işaretler meclisin açılışında başladı. Erdoğan meclis açılış konuşmasında iktidar ve muhalefetiyle hasımlarımıza korku verecek bir çalışma elzemdir dedi. Devlet Bahçeli kendi ifadesine bakılırsa bu konuşmanın ilhamıyla daha önce terörist diye damgaladığı DEM Partililerin sıralarına gidip el sıkıştı. Demliler bunu normali budur, bugüne kadar olmaması yanlıştı diye değerlendirdi. Ardından Devlet Bahçeli bu jestin doğaçlama olmadığını, uzattığı elle milli birlik ve kardeşlik mesajı verdiğini açıkladı. 2 gün sonra Erdoğan Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti ve muhtemelen yine bu yeni taktik konuşuldu. Ardından Erdoğan Bahçeli'nin beraberlik açıklamasını çok değerli bulduğunu söyledi. Dem'den de 6-8 Ekim olaylarına dair, yani Kobani olaylarına dair samimi bir muhasebe yapılmasını istedi. Bu siyasette inşa etmeye çalıştığımız yumuşama iklimine katkı sunar dedi. Hükümetin yeni bir taktik denediğine dair işaretler bunlar. CHP'nin yeni yönetimiyle sürdürülen normalleşme iklimine ek olarak şimdi de DEM'le bir diyalog zemini yaratma çabasından söz ediliyor. Elbette Erdoğan'ın niyeti konusunda kuşku besleyenler çok. Kendisi ateşe elini sürmek istemediği için MHP liderini öne sürdüğü, CHP'den sonra DEM'i de yumuşatıp eritme hamlesi yaptığı, içine düştüğü zorlu süreci atlatmak için gündemi oyaladığı söyleniyor. Ancak bunun yeni bir çözüm sürecine evrilebileceğine inananlar da var. Bu çizginin yakında bazı kilit isimlerin tahliyesine kadar gidebileceği söyleniyor. Erdoğan ve saraydaki güvenlik lobisi gerçekten yeni bir diyalog sürecine Bahçeli'yi ikna ettiyse, bundan sonra Kürt tarafının ve Şahin güvenlikçilerin nasıl tavır alınacağı beklenecektir. 9 Ekim yine yeni bir başlangıcın tarihi olabilir.